Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sorunlu Adam. Yine bugün bir türeme orospu evladı Dilan Dallas. Bundan önce de bir parti yemişti benden. 4 saatlik orospu çocuğu. Şimdi yine bir partide. Bu sefer de 1,5 saatlik orospu çocuğu. Ya bunların bayisini sikeyim bir bitmiyorlar. Şimdi Kosovalı kardeşim birebirimizi yönetiyordu normalde. Şöyle göstereyim ben size. Bakın burada başladık. Kosovalı geldi. Birebir Kosovalı yönetiyor. Form gördüğünüz gibi bir saniye. İkinci videoya geçeceğim. Bu muydu ikinci video? Bir saniye. Aynen. Bu da sonuncu video. Beyler gördüğünüz gibi bu da ikinci şey, diğer video. Bu video geç şimdi. Kosovalı halen burada yönetiyor şu an böyle böyle. Galiba 40. dakika ve 45. dakika falan oldu. Ne bileyim öyle bir şey oldu. 50 dakika falan oldu. Birebir devam ediyoruz halen. Kosovalı halen yönetiyor. Kabul etti başlarken yönetmesini. Şimdi taraf diyecek. Bahane arıyor şu an taraf için. Diyor taraf maraf diyor. Bahane arıyor. Adam ne güzel doğru düzgün for alıyor. Hani hiçbir şekilde taraf yok. Kosovalı diyor ki Ömer yönetecek yönetsin. Ömer de AFK geçiyor telefona diye yönetmiyor. Salıyor. Gördüğünüz gibi. Adam şey dememiş yani, o biri gelip yönetsin demiş. Ömer yönetecek mi diye. Bahane arıyor başkası yönetsin diye biri korkuyor şu an. Amını soktumun çocuğu. Yamuk kafalı yamuk burunlu orospu evladı. Ben video aldığımı soruyor. Yani görüyorsunuz. Sonra geri bakın şimdi göstereceğim. Nerede bu orospu çocuğu? Bir saniye. Ya adam yemek yemeye gitti. Bu geldi Loskes. Losek diye bir orospu çocuğu. Daha ilk defa görüyorum bu sanırım. Daha yeni bir geldi bu orospu çocuğu. Bu yönetecekmiş sözde. Sen kimsin lan biri bir yöneteceksin? Amına koydum çocuğu. Tamam 5 dakika bir for alacağım diyor. Başını siktim çocuğu. Biri bir yönetiyorsun. Çocuk oyunu mu 5 dakika bir for alacağım. Bacını sikerim senin orospu çocuğu.
Kendim söylüyorum vermem ki diye. Yöneten kişiyle başladım, yöneten kişiyle biter maç. Sikleme falan diyor tarafçı orospu çocuğu. Dallas gitti arkadaşı çağırdı gel beni kurtar diye bahane arıyor anasını siktiğimi çocuğu. Tekrar tekrar vermiyorum diyorum. İlk de korkudan multi atamıyoruz çocuğu, ikinci de atıyor. Gördüğünüz gibi orospu çocukları yine bir orospu çocukların istilası altındayız. Başını siktiğim çocukları. Hani Dallas istediğin kadar uğraş kardeşim benimle. İstediğin kadar, istediğin zaman gel. Senin yine ananı sikerim. Abi de part 1 videom var, bu da part 2 oldu. Senin o bacını sikerim, yetme türeme karıcığım benim. Can sıkıntısı sana verip atıyorum. Senin bacını sikerim her seferinde, ananı sikerim senin ha. Orospu çocuğu. Sen ne zaman büyüdün lan, abilerine kafatar oldun? Amına koydum çocukları. İkiniz de bacısını sikeyim. Losek sen, ben seni korkuyor yakalamayacağım orospu çocuğu. Ananızı sikerim ha. Hadi beyler Allah'a emanetsiniz. Tüm düşmanlarımın anasını avradını sikeyim. Buradan Kosovalı kardeşime for. Sınırlar sırtına for. Keçi orospu çocuğu sana da for ananı sikeyim. Bir uyan da orospu çocuğu birebir yönet. Bak burada taraf pişlerin içinde kaldık orospu çocuğu. Neyse hadi beyler Allah'a emanetsiniz. Ya bugün bir de Let's Go Watch'un videosu çektik. Hafiften bir orospu çocuğu o da öldü. Onun da bacısını sikeyim. Let's go senin de ananı sikeyim orospu çocuğu. <laughs>